Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Roblox'ta bugün arabalar ve roketler oyununa kaldığımız yerde devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz ve ikinci bölümde bugün coşmaya çalışacağım ve Roblox'ta özel olan arabalar almaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Classic mi Free Stack mi diyor. Free Stack hiç bilmiyorum nasıl olacağını. İlk bölümde hemen başlayalım. Free Stack'i seçtik. Hazır mıyız? Dostum ben hazırım. Sizler hazır mısınız arkadaşlar? Bu da like'ları patlatın. Hadi bakalım Free Stack başlıyor diyor. Şimdi roketçiler arabaları vurduktan sonra arabalar donacak falan mı bilmiyorum. Öyle bir şey olacak herhalde. Gene premium e, crate açacağım doksan dokuz Robux'a ve sonrasında bir tane spinimiz var. Spin'i çevireceğim e, ve şu araba gelirse şu araba gelsin ya. Lütfen ya. Roket takımındayım ya. Ateş. Arabalar vurunca arabalar donacak büyük ihtimalle. Oyunun sesini şöyle bir tık düşürüyorum. Allah. Allah. Dostum vurun vurun dostum. Vur vur. Vuramadık vuramadık vuramadık. Oho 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 bir şeyler oluyor dur. Şu miniyi bir yakalayayım ya. Şu miniyi bir yakalayayım ya. Şurada bak. Attım. Attım vuramadım. Gel buraya gel buraya. Aa dondu. Dondu tamam, vurduklarımız donuyor. Vurduklarımız donuyor. Çabuk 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 yakala şunu. Dur dur dur. Aha kaçırdım. Dur şu siyahlı geliyor. Oo yukarıdan uçtu. Kornaya basıyor. Arkadaşları kurtarabiliyor galiba arkadaşlar onları. Bir tane daha. Şurada. Oo yakaladım. Sarı taksi sarı taksi. Hayır düşürdü beni. Düşürdü beni, arkadaşlarını kurtaracak. Hop onu da dondurdum. Dostum helalsin. Var mı daha gelmek isteyen? Gel gel gel. Hop. Aa vurdum arkadaşlar vurdum. Abi kaçamazsın ya. Aa dondu. Gel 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 sen de gel. Şu bir tek bu kaldı. Dondu be. Roketçiler kazandı be. Kornaya basıyor kurtarsınlar diye. <laughs> Çok iyi. Spin çeviriyoruz, bir tane bedava spin hakkımız var. Bu arada arkadaşlar bayağı bir puan almışız. Dostum var ya kralsın pırısın. Evet arkadaşlar Small Coins paketi geldi. Her zaman Small Coins paketi midir nedir o geliyor. Ee, ne yapalım, altı yüz kırk üç coins'im olmuş. Starter Pack'te e, arabalar falan değişik şeyler var. Dur gene bakamadık. Durun birazdan Premium Crate açacağız. Oy vuramadım. Allah aşağı düştük. Aha vurdum. Gel kırmızılı gel. Oo vurdum bir tane daha. Bir tane daha vurdum. Patla bakayım. Patla bakayım. Patla bakayım. Bir tane patladı. Sarı patla. Oo! Dostum sen ne yapıyorsun dostum? Oo nitro açtı. Düştü. Gel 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 gel. Bir tane. O da bize ezdi. <laughs> Adam da beni ezdi. V I P'de bir şey varmış bakayım. V I P'de limuzin varmış. dokuz yüz doksan dokuz Robux'muş arkadaşlar. Oyun cidden söylüyorum ha, pahalı bir oyun. E, yedi yüz elli coins açabilirsin diyor. Basic'ten açalım bir tane. Hadi gelsin şuna bir araba gelsin ya. Aa golf arabası geldi. Tamam araba geldi. Araba geldiği için mutluyum. Alfa Car'da böyle bir taksi arabası arkadaşlar. yüz dakika oyun oynayıp yüz tane kill alırsanız geliyor. O da güzel. Şimdi golf arabasını takıyorum. Canı çok azmış golf arabasının bu arada. Aşağıya doğru indiğinizde canı daha fazla olan otobüsler ve şunlar var. Bu arabaların canları aşırı yüksek. Limited Car'ın da bayağı bir yüksek. Bu arada bir tane arabacı kalmış. Premium Crate'e geliyoruz, çeviriyoruz arkadaşlar. Ben burada sizler için çeviriyorum. Sizler de Robux'la aldığım için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi like'ları burada atın. Tam burada like'ları basın.
Ha, güzel bir şey gelsin. Ya abi o taunt geliyor. Dakika başı taunt geliyor. Dostum abi dostum. Bir daha Robux harcamayacağım bunu. Şimdi bu kadarıyla oynayalım. Aa, Premium Crate açtım. Bir dakika, bedava Premium Crate. Oo, salon. Araba geldi, araba geldi, araba geldi, araba geldi. Tak onu, tak onu, tak onu, tak onu. Beyaz araba geldi. O B M W. B M W'ye benziyor. B M W'ye benziyor. Taktım. Şimdi ben araba takımında olabilir miyim? Evet, araba. Oo, harbiden B M W'ye benziyor. Sesi arttırayım birazcık. Selamun aleyküm. <laughs> Çarpamadık ya. Çocukları çarpamadık, dur. Hop. Ah! Denk getiremedim. Roketçi aşağıymış. Roketçi aşağıymış. Ezin abi onu, ezin abi onu. Bu arada sürekli roketçiler kazanıyor galiba. Arabacıların kazanması lazım. Oy! Üstünden uçtum. Denk getirmem lazımdır. Dostum denk getirmem lazım. Dur bir dakika. Arabadan dumanlar çıkmaya başlamış şimdi. Şimdi şöyle yapıyorduk, şöyle yapıyorduk. Oo, vurdu beni, vurdu beni, vurdu beni, vurdu beni arkadaşlar, vurdu beni. Bir dakika abi, ben bunu bir türlü yapamadım. Oo, son roketçi kalmış. Heh, şöyle basıyorduk. Aynen, dur. Ops. Gel bir tane daha. Bir tane daha. Ben ezdim onu ve arabacılar kazandı. Arabayı aşırı beğendim. Aşırı güzelmiş arkadaşlar. Bu arada gene birazcık daha oyunun sesini düşürün. Bir türlü oyunun sesini ayarlayamıyorum. Şimdi yeni harita seçiliyor. Yeni harita e, sesler sekiz yüz yetmiş üç olmuş. Girip mesela bu premium coin şeyini açabilirim. Açalım bir tane. Hadi bir tane daha güzel bir şey gelsin. Ya abi hep taunt geliyor arkadaşlar ya. Bu taunt mudur nedir? Dakika başı ondan geliyor ya. Gene mi roketçiyiz? Vuramadık abi. Oo, Tesla. Oo, çok belalı bir araba. Çok sıkıntılı bir araba o. Tesla çok tehlikeli bir araba. Uçta duracağım. Oo, çok iyi vurdum. Tesla bak. Tesla'yı durdurmamız lazım. Abi çocuk uçarak gidiyor. Ne yapıyor bu? Vurun abi. Vurdum. Poyraz'ı vurdum. Kenarda bekliyorum. Oo, beni ezdi. Beni ezdi. Düştüm. Olamaz. Arabacılar kazandı. Ben dedim size Tesla'nın olduğu yer çok sağlam oluyor. Tesla'cılar aşırı sağlam. Dostum adamlar pro dostum. Adamlar Tesla'cıların hepsi pro oynuyor. Gerçekten pro oynuyorlar. Bu arada yüz yetmiş sekiz koymuş. Oo, değişik bir haritaya geldik. Hadi bakayım, hadi bakayım. Değişik bir harita. Bakın nasıl bir haritaymış arkadaşlar. Dış dağlar buzlandı. Ben arabacı olayım. Abi diyor Poyraz takipçi de var bu arada oyunda. Ya gene mi roket takımı? Abi ona vuramadık. Ya bu Abi bu Tesla çok sıkıntılı. Arabacılar çok sağlam arkadaşlar. Gene köşede bekleyeceğim ben. Bunlar buraya geldiği zaman vuramadık mı? Gelemiyorlar şu an. Şuraya atalım. Aha, bir tanesini ezdi. Bak. Oo, havada vurdum. <laughs> Havada vurdum, araba uzaya gitti. Burada bekle bak, burada bekle. Yanlış yere attık. Bak aşağıdalar. Oraya atalım. Köşede bekle, köşede bekle. Bak bu, bak bu böyle yapıyor işte. Bu böyle yapıyor. Buraya geldikten sonra vuruyor ya. Onların buraya gelmemesini sağlayacağız. Korna atıyorlar. Oo, ikisi birden gitti. Oo, Tesla'ya bak, üstümüzden geçti. Onu vurmamız lazım. Double kişi aldık abi.
At oraya. O çok iyi vurdum. Tesla'ya bak. Bak Tesla'ya bak Tesla'ya. Onu vurun abi, onu vurun. Tam uçmak için buraya gelecek bak. Aha, alttaki roketçiyi vurmaya çalışıyor arkadaşlar. Ben bu arada aşağı inemem. Öyle inersem ölürüm. Abi o çocuğu ezmesin. Ezdi ya. Vurdum. sekiz canı gitti. Son o kaldı arkadaşlar. Ah. Bak bana doğru geliyor. Abi bir denk gelirsek var ya.
Dostum hadi alırsınız.
Bir dakika. Tam şuraya. Aa çok iyi vurdum. Ne oldu Tesla? Gel bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel. Tam denk getireceğim bak arkadaşlar. Aa bir tane daha vurdum. Oo havada vurdum. Yanıyor arabası. <laughs> Ne oldu Tesla? Ne oldu Tesla? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Patladı, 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 patladı. Patladı. Patla. Patla artık. Nasıl dayanıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl dayanıyor bak. Arabayla patlamadı. Bizim araba olsa patlardı şimdiye kadar. Ya ölmüyor abi ya. Hile ya. Ölmüyor arkadaşlar. Patladı. Heronpuppy Show.
Dostum prosun.
Artık bu oyunu iyice çözdüm ya. Evet üç yüz otuz sekiz coin'im oldu. Abi video mu diyor? Evet videodayım. İki kişi almışım. iki yüz otuz bir puanlık bir şey verdi bana. Team. Team. Infection da olabilir. Ee, öbür takıma katılıyorsun. Dur Infection'ı seçelim. İlk defa Infection modunda oynayacağım. Zıpla papi, zıpla papi. Bu oyunu çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten de oynaması çok keyifli ve eğlenceli bir oyun. Nedense çok hoşuma gitti. Bu oyunu oynamayı seviyorum yani. Pick Teams diyor. Ee, buradan yirmi dokuz Robux'a sanırım takımları ayarlayabiliyoruz mu? Ne yapıyoruz? Öyle bir şey de var galiba. Değişik değişik şeyler var. Infection başlıyor. Nasıl bir mod bilmiyorum. Ben arabacıyım. Sanırım ölenler şey olacaktı. Oba! Hayır. Kaç! Havada patladık ya. Ben şimdi roket takımındayım büyük ihtimalle. Onların olduğu yere gelip onları vurmaya çalıştım ama yapamadım. Aa aynen roketçiyim. Do! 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 Bir tane daha vur. Öldüm. <laughs> Ama onu patlıyor şu anda. E şu an arabacı mı olduk peki? Aa aynen. Bir arabacı oluyorsun, bir roketçi oluyorsun. En çok puan alan kazanıyor büyük ihtimalle. Okey çözdüm. Infection'da kişilerin puan alması gerekiyor sanırım. Oba! Oy, nasıl vuruyorlar var ya. Ben kesin patladım. Yandı yandı yandı. Araba yandı araba yandı araba yandı. Araba yandı. Ya Allah sizi ne yapmasın ya. Abi arabacılar. Bir kişi kalmış arabacılarda. Roketçiler çok sağlam. Oy çocuğu havada pat- Oha çocuğu herkes patlatıyor. Patladı şu an roketçiler kazandı galiba Infection'ı. Dur bakayım ne olacak.
Oy, çocuğu havada vurdular. Uhu! Çocuğun peşine atladım aşağı. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Uçuyor, uçuyor, uçuyor. Uçamadı. Havada vur. Vur. Vurun abi. Nasıl dönüyor çocuk ya? Çocuk yakalanmıyor. Çocuk ölmüyor arkadaşlar. Sonunda patladı. Roketçiler kazandı. Yes be! Roket tayfa. Roket tayfa pro çıktı gerçekten. Claim diyor. Bir tane daha verebilir misin acaba ya? Oo, dört kişi almış, ben sıfır ya. Tüh, çok iyi oynamadık bu bölümde arkadaşlar. Yo already diyor. Bunu aldın diyor. Git sonra al diyor. Şimdi değil diyor. Ben bir tane kutu verin yedi yüz elli coins'e ya. dört yüz on sekiz olmuş. dört yüz on sekiz mi olmuş? Birazdan yedi yüz elli kutuyu açacağız. Zıplayın abi. Eee arabacı tayfa. Arabacı tayfa. Arabacı tayfa. Uhu. Uçmaya bayılıyorum. Bu sefer kazanacağız, dur. Şimdi bak geliyoruz arkadaşlar. Tam buradayken şöyle ıı, yapamadık. Yapamadık, düştük, çabuk düzel. Düzel, bunlar bizi vururlar. Çek kanka. Araba çok iyi de biz kullanamadık gibi türlü ya. Bak benim geliş güzergahıma attı. Çok uçtuk gene arkadaşlar. Şu uçmayı tam ayarlamak lazım da. Heh, şimdi tam ayarladım. Oha, geri vuramadım. Arkama atıyor, şunu indireyim. Hop ezdim. Poyraz'ı ezdim. Poyraz'ı ezdim. Arabacılar kazandı. Neyse yerden bir kişiyi aldık. <laughs> İyi. O da iyidir, o da iyidir. Evet şu anda Heronpuppy bir kişi almış. otuz coins verdi bana. Zıpla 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 zıpla. Aha roketçiyiz. Oo hemen vurdum. Çocuğu gene vurduk. Poyraz'ı vur. Poyraz'ı vurdum. Şunu vur. Oo onu vuramadım. Oo bir roketçiler çok sağlam oynuyoruz. Roketçiler çok sağlamız. Şuradaki adamları alalım. At oraya. Oy tam yanına attım var ya. Uçamadı bak. Uçamadı çocuk, uçamadı, uçamadı. Mükemmel oyunu. Oo patladı. Şu jip kaldı. Ben onu aşağı inip alacağım şimdi. İzleyin. Boom. Biz de öldük ya. Geldi beni ezdi jipi de. Jipi çok sağlam bu arada. Oha patlattılar. Bizim takımdan kurtulamazsın dostum. Bedava spin yirmi iki saat sonra veririm diyor. Tepede bir tane noob kafası var bu arada. Onu ilk defa fark ettim. Dostum oyunu sevdin he. Oyunu ben bayağı bir sevdim pana ya. Oyun çok güzel geçti bu arada. Oyunumuz çok keyifli. Sıfır araba ve en sonuncu olmuş. Hiçbir şey yapamadım çünkü. Daha Robux harcamıyorum. Bak. Oha bak. Aa! Roketçiler çok iyiler ya. Tam geliyordum oraya var ya. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Vurdular gene vurdular gene vurdular gene vurdular. Tam orada vuracağım aslında. Aha inmiş yere yere inmiş yere inmiş yere inmiş. Al onu al onu al onu al onu. Yere inen birisi var, al onu.
Çocuk beni patlattı abi. Çocuk beni patlattı abi. Helal olsun gerçekten. Bu golden mıdır nedir? Çocuk çok iyi oynuyormuş. Bu, bu roketçiler sağlam. Baksanıza çok güzel arabaları olanlar var ya. Look yirmi iki fan diyor. Çok iyi bir arabası var. O bir çocuğun karakterine bakın zaten arkadaşlar. Poyraz'a bak. Poyraz'ın rokete bak. Aha, limited araba geliyor. Bakayım. Evet, getirmiyorlar. Roketçiler çok sağlam. Çocuktaki rokete bak. Baksanıza direkt patlatıyorlar. Sky direkt ölecek bence bu baz zaten. Bu kız bak şimdi izleyin. Bu kız ne yapıyor ben anlamadım. Luke, Luke. Oo, Luke herkesi ezdi. Luke onları aşağı düşürdü. Hadi Luke yaparsın. Bir de bu kız kaldı. Aa, kız da iyi geliyor ha. Kız şu yerdekiler ezse yeter ya. Ez ez yerdekini ez. Kız uçacak herhalde. Bakayım uçabilecek mi, patlayacak mı? Çabuk onların yanında patlarsın. Ne yapıyorsun kız? Luke yapacak bu işi, dur. Uuu. Luke da ne yapıyor anlamadım arkadaşlar. Bir oraya bir buraya uçuyor. Evet, bir tek Luke kaldı. Bu kız nasıl hala patlamamış? Kız uçsana oradan. Allah seni ne yapmasın. Uçsana oradan. Heh. Abi ne yapıyorsun? Bu kız hala patlamadı bu arada. Luke'a bakalım. Arkadaşlar bu nasıl hala patlamadı? Patladı. Hadi Luke yaparsın. Hadi Luke. Oo! Luke'a bak. Arabası yanında. Luke'u da patlattılar abi. Adamlar sağlam çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çok güzel bir oyunda. Yeni bölümü isterseniz gene yoruma yazmayı ve e, like atmayı unutmayın. Bunu bir bölüm daha çekerim. Çok keyif aldım. Çok eğlenceli bir oyun. Burada biter. Sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.